Vipo'nun yalnız dikkatli olması lazım.
Bu arada Vipo'nun çok dikkatli olması lazım. Trix o kule altını isteyecek mi acaba HWA Gaming?
Titan'ın gazabı olduğunu unutmaması lazım Vipo'nun yalnız.
Evet, Penki şimdi rakibin üzerine doğru gidiyor. Urus ilerleyişini kullan. Titan Gazabı devreye girdi. Yalnız hasar yetmiyor. Trix ilk kan alıyor orada. Bir de sıçrayarak kulenin menzilinden uzaklaşmayı başardı. Çok başarılı baskın Trix ve Penki ikilisinden.
Q tuttuktan sonra işler çok kolay. Trix de tam canda geldiği için iki tane kule...
Yalnız şimdi Trix yine üst koridorda. Yine buna benzer bir sahne var ama 6. seviyeye ulaştı Vipo. Bakalım Penki hemen ultisini açtı.
Evet, ultisi var artık.
Yine rakibinin üzerine atıldı ve daha ses dalgasına gitmesine gerek kalmadan skor alıyor. Bir de koruma içgüdüsüyle gelen bir kalkan. Üst koridorda bir skor daha çıkarttı. Trix ve Penki ikilisi.
Trix'le Penki Vipo'dan ne alıp veremediğiniz var abicim.
Ama orta koridorda Zikoş'un bitkinliğini bıraktı Immortor'un üzerine hemen sıçra geliyor Immortor'dan. Hayaletini de kullandı bu arada. Yalnız alt koridora gelen bir baskı var. Muvu getirmiş Rogu. Mu çok fazla hasar aldı. Rogu hemen ham yapıyor onu. Bir de Muvu Konya'nın üzerine attı.
Oo!
Mu'dan çok yanlış bir hamle. İlk kendisi düştü. Daha sonra Konyak skorunu almayı başarıyor Holy Phoenix. Ama Zico da yaklaşınca yalnız Trix'e geliyor.
Zico geliyor.
Son perde açıldı. Rogu'dan gelen bir sıçra var. Üçüncü mermi boşa gidiyor. Dördüncü mermi Holy Phoenix'i ıskaladı. Çok güzel bir ham yap Rogu'dan. Tekme geliyor Trix. İlk önce Rogu'yu, daha sonra da Holy Phoenix'i avlamayı başarıyorlar alt koridorda. Zico alt koridorda ilk skorunu aldı. Trix yine doğru yerde.
Ondan sonra iş çok daha kolaylaştı.
Trix.
Bütün skorları aldılar.
Ve o baskının başında çok az canlı Move.
3'e 1 bir değişim.
Şimdi Zico rakibin üzerine atıldı. Immortor'un sıçrası olmadığını biliyorlar. Trix totemine geldi, ses dalgası kaçırdı ama Zico'nun hasarı zaten yeterli. Trix'in sadece orada olması skorun gelmesi için yeterli oldu. Immortor'u o ses dalgasından sıyrılmak isterken Zico'nun otomatik saldırı gelmeleri de gelmeye devam ediyordu. Yani dakika 13'teyiz. Daha ormancı eşyasını tamamlayamadı bu.
Ya tamam, çok geride kalmıştı ama işte geriden oynamayı bilmek ve geriden oynamak başka bir yetenek istiyor. Bu arada Vipo bir tuzak kuruyor. Tahm Kench geliyor.
Arka tarafa da Rogu geldi. Burada savaşı isteyen taraf Dark Passage. Konya'nın üzerine odaklandılar direkt olarak. Gelen bir ışından var Penk'ten. Bakalım tamamlayacak mı o ışınlanı? Gelmeyi tercih etti. Konyak hala hayatta. Bir türlü hasar yetmedi. Elis'i düşürmeyi başarıyorlar burada ve Konyak sıçrayla kaçmayı başardı. Arada kalan isim Vipo.
Oo.
Son mermi orada. Skoru getiriyor yine. Son perde açıldı şimdi Zico ile Immortor arasında. Arkada birebir var. Zico birebir istiyor mu? Geri çıkan taraf şu an için kule altına kadar girdi Trix. Hemen bitkinlik geldi. Savaş burada devam edecek gibi. Zico Konyak'la birlikte Immortor'a gidiyor ama Immortor'un komutuna dikkat etmeleri lazım.
Kule altına kadar çıkmayı başardı ve Zico Amtist Konyak'ta üst koridorda kuleye kadar devam ediyorlar. Hala savaş devam ediyor. Hala devam ediyor. Ve Trix orada Rogu skorunu da hanesine yazdırdı. Ve kule gelecek bir de.
Yani şu kule gelecek.
Arka tarafa ışından geliyor yalnız. Savaş devam edecek.
Yani
Vipo'nun ultisi yok. Canlar az ama 4 kişi var orada. Emtus'u yakalamayı başardı Vipo. Zico hemen hasarı tamamlamaya geldi. Jin'i düşürmeyi başarıyorlar. Penki'nin manası az. Trix 2 kişinin arasında kaldı arka tarafta. Konyak ölüm pençesini Vipo'yu kullanıyor ve Vipo'yu almayı başarıyorlar. Burada bir sıçra geldi. Holy Phoenix buradaki skorları istiyor çünkü kırmızı güçlendirmesi var. 2'de 2 yapıyor Holy Phoenix. 3. skoru da almayı başardı. Dark Passage için en azından bir teselli. Bu uzun süren savaş sonrası.
HWA işte ilk hatasını burada yaptı. Biraz fazla açgözlü davrandı. Bu açgözlülüğe gerek yoktu. Buradan sonra artık zorlamaya gerek yok.
Şimdi Trix'in üzerine tutan bir Kristal Ok. Hemen oraya ultisi geldi ama Koza da gelmesine rağmen Trix yine hayatta ve Immortalo'yu almayı başarıyor Zico aradan. Konyak yakalandı, önde kaldı. Sıçrası yok Konyak'ın. İki kişi havaya kaldırmayı başardı Vipo ve o da Konyak skorunu hanesine yazdırıyor. Son perde açıldı şimdi. Önde kalmaya çalışıyor Vipo ama o da çok fazla sıra aldı. Penki araya giriyor. Bir de Trix geldi o ses dalgasına. 2'de 2 yapan bir Zico ve 4 skor çıkardı eve.
Bu HWA
Burada inhibitöre mi gidecekler?
o inhibitör, açık inhibitörü peşindeler.
Ama bu çok riskli bir karar olur çünkü 5 kişi toplandı arkadaşlar.
Dark Passage'ın üstten çıkarsa rotasyonu avlamak istiyorlardı ama Levipo'yu yakalayacaklar.
Vipo yakalandı. 3 kişi var onun üzerinde. Trix de geliyor yan taraftan. Bir de ışından geliyor. 5 kişi arasında Vipo. Kefaret geldi. Rogo da oraya geldi ama Rogo geldiği gibi düşecek. Vipo'yu da avlayan isim. Arka taraftan ultisiyle Emtus oluyor. Şimdi örümcek inişi kullanıldı ama Immortal'ın şok patlaması, şok dalgası hasar vermiyor. Penki uçarak geldi oraya ama kuleden çok fazla hasar aldı.
Bence düşecek.
Penki düşecek. Skor alan isim Immortal oldu. Immortal'dan şimdi bir hayalet kullanımı gördük. Trix üzerine atladı Immortal'ın, güzel bitkinlik Zico'dan. Kristal Ok Emtus'u tuttu. Trix şimdi ses dalgası kaçırdı. Çok fazla sıra aldı Trix. Hemen geriye doğru çıkıyor ve Holy Phoenix ile Immortal'ı yakalayamayacak onları çünkü yandan gelen bir Konyak var. Döndüler. Penki yan taraftan gelen bir de Mazhar var. Konyak Mumu tuttu ve tek başına %50 canını aldı. Ne %50'si?
Oo.
Tek başına kesti. Sadece bir trajedi yardımıyla ve Vipo yine 5 kişinin arasında HWA Gaming. 2 skor şimdi Baron'a gidiyorlar.
Kim kimi sıkıştırdı abi?
HWA çok iyi geri döndü organize bir şekilde.
Ama işte koordinasyon ve sinerji. Herkes birbirinin ne yapacağını biliyor. Yetenekleri, pozisyonlarını inanılmaz bir şekilde, içgüdüsel bir şekilde ayarlıyorlar. Yani bunu talimatla yapmak çok zor. Bu ancak çalışarak ve birbiriyle uyum sağlayarak olur. Onun hasar potansiyeli artıyor. Konyak Liadri'yi tamamladı. Karşı tarafta bir tane bile civa kuşağı olmadığını hatırlamıyorum. Bir tek Tahm Kench'e güveniyorlar.
Elis.
Evet, yine bir son perde açıldı. Move'u tuttu ilk mermi. İkincisi de Move'a geliyor. Üçüncüsü Rogu'ya. Dördüncüsü de aradan Move'u isabet edince çok azaldı Move'un canı. Ve inhibitor kulesini burada çok hızlı bir şekilde aldı. Evet, Trix araya bir poy atıyor. Zico öne doğru atıldı teslimatıyla birlikte 3 kişilik bir Orianna ultisi gayet güzel geldi Immortor'dan ama yeterli değil hasarı ve inhibitörü de burada almayı başarıyor HWA Gaming. Dakika 25'te ikinci inhibitörü açtılar. Düzeltiyorum, ilk inhibitörü açtılar, şimdi ikincisi gelecek.
Şimdi üçüncüsü. Orada da çünkü kule yok.
Belki Koza tuttu. Konyak'tan bir sıçra geliyor. Move çok azaldı yine canı. Trajedi tutsa belki skorun geldiğini görebilirdik. Konyak'ın canı bir hayli azalmış durumda. O arkada bekliyor şu anda Immortor'un hayaleti tamamlandı, bitti. Ve 3. inhibitörü de açmayı başardı. Baron güçlendirmesiyle ama HWA Gaming'in burada çıkması lazım artık. Immortor'un tabii de manası azaldığı için artık kovalayamayacak. Yani HWA Gaming Baron güçlendirmesini muazzam kullandı. Ve ne kadar Runa'nın kasırgası olan bir Ashe ve Orianna olsa bile Vipo bir takım savaşı istiyor ama Penki Vipo'nun üzerine atıldı.
Ona...
Orianna'dan 4 kişilik bir ulti Immortor'dan ama bu da yetmiyor.
İnanılmaz bir.
4 kişilik Orianna ultisi bu savaşı almaya yetmiyor ve hemen Konyak'tan bir ölüm pençesi Immortor'un üzerine. Bu da artık maçın sonu anlamına gelecek.
Zaten süper minyonlar kulelerden birini yok etti. Yani bu çaresiz bir savaş.
Yalnız burada tutmak adına elinden geleni yapıyor Dark Passage. Holy Phoenix eridi bir anda.
Minyonlara bak.
İki otomatik saldırı Zico'dan. Yok etti Holy Phoenix'i, 3'te 3 yapan bir Zico. Ve süper minyonlar, bol bol süper minyonlar. Bu maçın sonunu getiriyor. Dakika 27'de HWA Gaming Dark Passage karşısında galibiyete ulaştı.
<laughs> Ya şöyle, daha tabii maç bitmedi. İkinci bir maç daha var. Biraz sevinmek hakları ama biraz sakin olsaları iyi olur. Ama daha iyi ve daha temiz maçlar izlemiş miydik şampiyonluk liginde olabilir.